Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ASP.NET'te seçili olan kaydın bilgilerini güncelleme sayfasına aktaracağız ve güncelleme sayfasında gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra güncelleme işlemini gerçekleştireceğiz. Daha önce bu işlemi bir buton vasıtasıyla gerçekleştirmiştik. Bu butonu devre dışı bırakacağız. Geçen dersimizde arkadaşlar repeater ve table kullanarak listeleme işlemini de göstermiştik. Şimdi bu table üzerinden işlemlere devam edelim. İki tane alan ekliyorum başlık bölümüne. Bir güncelle, bir de sil. Aynı zamanda gövde kısmına da iki tane alan ekliyorum. Buraya hyperlink ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde ID'lerini değiştiriyorum. Edit, delete. Bu da sil olacak. Her ikisine de bir CSS class veriyorum. BTN, BTN success. Güncelleme için, silme için de BTN danger. Evet. Şimdi güncellemeye bir navigate URL ekleyeceğiz. Navigate URL. Evet, güncelleme sayfasına geçecek. Tabi geçerken bir de ID değerini taşıyacak. Tek tırnaklar içerisine büyüktür, şey küçüktür, büyüktür, yüzde, diyez, eval. Buraya id değerini yazıyoruz. Şurayı siliyorum. Bunu şu diyezden sonraya ekliyorum. Soru işareti id eşittir ve artı şeklinde olacak.
Evet, şimdi silme işlemi kalsın. Şimdi edit tarafına geçiyorum. Edit sayfasına geçiyorum. Şu butonu kaldırıyorum. Şu stilleri kaldırıyorum. Bu şekilde olacak. Design bölümüne bakalım şöyle. Tamam. Bir de tabi şurada şu BR'leri de siliyorum. Tamam. Burası tamam. Şimdi F7'ye basıyorum edit'te. Şu kısım artık yok. Lazım olacak bize. Şimdi int bir tanımlama yapıyorum. Gelen id değerini yakala. Dönüştürerek int parse metoduyla request nokta query string id değeri ve ardından şurada vardı zaten. Şurayı kopyalıyorum. Evet. Grout class'ımız vardı. Kayıt getir metodu vardı. Gösterelim şöyle. Evet, burada seçilen ID'ye göre kayıt getirme işlemini gerçekleştiriyorduk. Evet, şimdi şöyle bakıyorum. Tamam, parametreler first name, last name, city, salary ve string türünde bir parametre gerekiyor. Şimdi tabii şu id alanı txt id'ye göre değil, gelen id'ye göre olacak. Tamam, bu şekilde. Şimdi bir bakalım, bir deneyelim. View in browser diyerek çalıştırıyorum projeyi. Evet, şimdi bir bakalım şöyle, örneğin 2. Kayıtlar geldi arkadaşlar. Tabii şu ID'ye de bir gelmesi için ona da şöyle yapacağız. Txt id nokta text eşittir ilk gelen id nokta toString.
Evet, burası tamam. Şimdi güncelleme işlemi zaten bu şekildeydi. Tamam. Bunda bir sorun yok. Şurayı siliyorum. Şimdi güncelleme işlemini de deneyelim. Herhangi bir sorun yoksa bu şekilde dersimizi de burada bitirmiş olacağız. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer ID değerinin de text box'a gelmesini sağlayacağız. Bakalım. Tamam. 2. Şöyle bir deneyelim. Deneme amacıyla. Güncelle. Bakalım. Evet, güncelleme işlemini gerçi buraya yönlendirdi bizi ama yine aynı şekilde index 2 diyeceğiz. Ama güncelleme işlemi gerçekleşmedi. Bunun sebebi de arkadaşlar şurada sayfa yüklenirken işlemin postback olmadığını göstermemiz gerekiyor. Yani dolayısıyla şöyle ünlem işareti is postback değilse bu işlemi gerçekleştir. Bir de şurası index 2 olsun. Şimdi bakalım. Tekrar aynı kayıt üzerinden gidelim. Tamam. 6. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncelleme işlemi de başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.